Hepinize yeni bir vlogtan daha merhaba. Aralık serisine devam ediyoruz. Beni ilk defa görenler için ben Ebru. Sabahları çorba içmeyi çok seviyorum. Özellikle dün şu tavuk suyu çorbasını yapmıştım. Batu'yla normalde sabahları birlikte kahvaltı yapmıyoruz. Yani çoğunlukla diyeyim. O daha erken kalkıyor. Saat sekiz buçuk gibi kalkıyor. Ben daha on buçuk gibi kalkıyorum. Ee, o yüzden böyle tek başıma kahvaltı yapıyorum sabahları. Batu da aynı şekilde. Sonra öğleden sonra birlikte yiyoruz. Öyle.
Good morning. Ekmek istiyor musun?
Ay, yok yok.
Bu Aralık serisinde sanırım işlerin yoğunluğundan daha erken kalkacaksın. O zaman ben ben sana yarın kahvaltı hazırlayayım.
Evet, o zaman birlikte kahvaltı yapabiliriz.
Uyandırayım seni.
Ya sabahları da canım bir şey yemek istemiyor işte, böyle çorba gibi falan bir şeyler yemek
Ama ben sana yarın börek yapayım.
istiyor. <laughs>
Gerçekten. Börek yapayım dedim de Ebru'nun hazırlayıp daha önceden buzluğa koyduğu börekleri çıkartıp fırına atacağım. Bence önemli ama bu da, bu da bir meziyet yani.
Yok yok.
Ben sana yarın buraya bütün kahvaltılıkları hazırlayayım. Bir de çay yapayım.
Şimdi bilgisayarımda çok çok az işlerim kaldı. Bitirmek üzereyim. Bugün işlerim erken bitti sayılır. Bugün saat şu an üçü yirmi geçiyor ve bütün işlerim bitti sayılır. Birkaç mail işlerim var. Şimdi mailleri göndereceğim. Sonra bir yulaf lapası yapacağım. Acıktım bu arada. Bugün çok erken kalktım. Normalde on bir gibi kalkıyordum. Bugün saat onda ayaktaydım. Ama yine de acıktım. Hani bir çorba şu an anca etkisi geçti diyebilirim. Bugün erkenden bütün işlerim bitti sayılır. Yani şimdi Batu'nun yanına gitmem lazım. Orada bir, birkaç işim daha kaldı ama genel olarak bütün işlerim bitti. Size videom falan da hazırladım bu arada. Onlar da bitti. Yayınlanacak, yükleniyor. Böyle güzel yoğun tempo geçiyor. Ben de çok hoşuma gidiyor böyle, size zevk alıyorum gerçekten. Biraz yoğun tempo ama yetiştiği sürece hiçbir sorun yok benim için. Size şey söyleyeceğim. Instagram'da Reel paylaştım dün. Bu Marina'nın yaptığı makyajın Reel'ı izleyin mutlaka. Beni mutlaka Instagram'dan takip edin bu arada. O gün o çekmeye çalıştığımız Reel var ya, o bu bakın.
Ready for the day. It cannot Always be night.
Şov makyajı. Her zaman böyle beni doğal halde görüyorsunuz zaten, günlükte de doğal makyajlar tercih ediyorum. Bu biraz daha içerik olsun diye, farklılık olsun diye yaptığımız bir şey. Çok da Marina zaten bu konuda inanılmaz yetenekli, eğitimler alıyor devamlı. Hep Rusya'ya gidiyor. Rus zaten kendisi. Çok başarılı. Ben de ona model olduğum için çok şanslı hissediyorum. Öyle birlikte o şekilde içerik üretiyoruz yani. Bazılarınız çok ağır falan demiş de şov makyajı bunlar. Bu izlediğiniz Gigi Hadid'ler, işte Beyoncé'lar falan hep bu tarz. Shakira. <laughs> Bu tarz yani makyajlar. Farklılık olsun diye ara ara böyle değişik şeyler yapmak istiyorum. Ben de değişiklik seviyorum. Size de böyle yenilik olsun istiyorum. Şimdi etleri, kayınvalidem bize böyle etler, yeni et, kesilmiş et mi? Yani taze et getirdi. Onları dondurucuya böyle poşetleyip koyacağım. Koyalım hadi birlikte. Gelin bakalım. Bugün de benimlesiniz. <laughs> Her şeyi birlikte yapıyoruz. Aralık vlogları bittikten sonra bir boşluğa düşecekmişim gibi hissediyorum. Bu arada bugün çorbayı içtiğim kap şu Refika'nın kabı. O kadar hoşuma gitti ki. Çok beğendim yani. Mutlaka alın. Çok kullanışlıymış. Geçen vlogda kargoyu birlikte açmıştık. Çok kullanışlı. Yani bu şekilde içerisine bir şey koyduğunuz zaman böyle saklayabiliyorsunuz da pişirebiliyorsunuz, fırına atabiliyorsunuz, makineye atabiliyorsunuz. Bunların diğer renklerinden de alacağım muhtemelen. Gerçekten böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Şu etlerimiz, bunlar dondurucuya gidecek etlerimiz. Şunu dövmemiz gerekiyormuş ama neyle dövebilirim hiçbir fikrim yok. Yani şu kahve şeyi var en fazla benim dövebileceğim. Ama bunu da kokutur mu bilmiyorum. Dövülmeden pişer mi ki? Böyle pişer herhalde. Kayınvalidem bunun dövülmesi gerekiyordu demiş. Bunları kayınpederim getirdi de hepsini. Dövdürmeyi unutmuş. <laughs> Ezmeyeceğim ya. Pişiririz, bir şekilde pişer. Bu videolarda hep dikkatinizi bilekliklerim çekiyor. Ben yeri gelmişken hemen söyleyeyim. Şunu Urla'da Bambu A V M'deki Zula'dan aldım. Zula takıcısı var. Çok güzel. Çelik olanları alın özellikle. Fiyatı bir tık daha pahalı ama bildiğiniz altın gibi kullanabiliyorsunuz. Şu altın. Bunu nişanda Batu'nun amcası takmıştı. Şu da yine çelik. Bu da dün koptu. <laughs> Nazarınızdaydı, bakın koptu. Genellikle Trendyol'dan alırsam mutlaka çelik olmasına dikkat ediyorum. O zaman çok uzun ömürlü oluyor. Ama uygun fiyatlı da aldığım oluyor tabii ki de. Ama çabuk kararıyorlar onlar. Haberiniz olsun. Bu arada şu Ikea'nın Ziploc poşetlerini çok seviyorum. Ben bu yani Amerika'da Ziploc diyorduk biz bunlara. Çıt çıtlı kap. Bunları şöyle tek yemeklik şekilde. Yani ki uzun uzun. Galiba bunu işte ezmemiz gerekiyormuş. Aklıma şu an bir şey geldi. Madem böyle poşetledik, o zaman şununla vurabiliriz. Kokmaz yani şu an. Şöyle biraz ezeyim ben bunu.
Böyle yapıyorlar diye biliyorum. Bayağı yaptım bence. Oldu. Olduğu kadar artık. Şu bir tane kaldı. Bunu bu şekilde bölmelere ayırdım. Tek yemeklik şeklinde böyle. Bir tanesinde dört yemek çıkıyor bakın. Böyle bölmeleri ayırdım. Bu şekilde şurada donma payı bıraktığınız zaman hemen alıp tekrar klipsini kapatıp koyabiliyorsunuz. Bir tanelik kaldı burada. Onu da tek bir tane buzdolabı poşetine koyacağım. Ikea'nın küçük boyunu almamıştım. Keşke alsaymışım. Tek elle de eldivenle biraz zor. Bunu yakın zamanda hemen bir şeyler yaparız ya, kıymalı. Hızlı hızlı halledeyim diye kameraya çoğu şeyi çekmedim ama bu şekilde bunları da tek yemeklik öyle poşetledim. Bunlar da kıymalar, bunlar da bifteklik etler. Şeyi fark ettim. Normalde ben dondurucuya bu şekilde böyle kaplarda koymuştum. Normalde bu dondurucu kabı bu arada. Soğuğa da dayanıklı. Ama burada şu an çok yer kapladı bu şekilde. Mesela şu dolap için değil. O yüzden bunun diğeri yanlardan böyle çatladı. Şu mesela soğanlı kavrulmuş kıyma bunlar. Direkt yemeğe atıp pişiriyorsunuz. Bunu mesela böyle koyduğumda daha az yer kaplıyor şu an. Ben de o şekilde yapacağım. Şöyle havasını da alıyorum ve hazır. Böyle daha iyi oldu. Mesela şu muz, dondurulmuş muz. Şu an biraz fazla muzumuz var. Kalanları da belki dondururum. Şu ne biliyor musunuz? Kereviz sapı. Bir challenge gördüm. Kereviz saplarından içecek yapıyorlar. Böyle detoks gibi bir hafta boyunca her gün bundan böyle üç dört dal içiyorlar. Ben de böyle dondurdum geçen kereviz yaptığımda. Bir şey diyeyim mi? Normalde çiğ kerevizi böyle yoğurtla çok severim ama kereviz yemeğini hiç sevmem. Yani normalde hiç yemek ayırt etmem fazla ama ayırt ettiğim nadir yemeklerden. Hani bu challenge'ı yaparsak gerçekten ne olacak merak ediyorum ama belki bu şeyde yaparız. Aralıkta yaparız. Denemek istiyorum. Karın kaslarını çıkarıyormuş, alt karını eritiyormuş falan. Bakalım deneriz tabii sporla birlikte de. Bu arada bu şekilde dondurulan bitkilerin, sebzelerin hiçbir şekilde besin değeri kaybolmuyormuş. Tabii uzun sürelerce değil de hani böyle yazın meyvelerini falan dondurabilirsiniz. Öyle yapacağız. Bundan biraz daha lazım ama. Bakın mesela şunun ucu kırıldı. Bunlar buzdolabı için olmayan kaplardan. Bunda da fesleğen var. Taze fesleğen. Bununla makarna falan yaptığımda kullanıyorum. Nefis oluyor. Mesela her zaman bulunmuyor. Bulduğum zaman da aldım öyle dondurdum. Tadı aynı şekilde tat veriyor yani. Hiçbir sıkıntısı yok. Bu biraz tabii buna büyük geldi ama.
Mesela şu saklama kaplarını da dondurucuya koymuştum. Bunlar ama zarar gördüğü için bunları kullanmamak lazım. Bu da kerevizin yaprakları. Şu da bildiğiniz kereviz yemek için. Bakın bembeyaz duruyor. Bunu limon sıktım içerisine dondurmadan önce. O yüzden böyle bembeyaz kalıyor. Ben böyle donduruyorum. Her şeyi <laughs> donduruyorum. Elimden gelse Batu'yu da donduracağım. O derece böyle gaza gelip her şeyi dondurasım geliyor. Çünkü bozulmasına kıyamıyorum ya ben. Batu'nun aldığı ilk çiçekleri bile dondurdum. İlk çiçekler derken birinci ayımızda aldığı şakayıkları bile dondurdum. Buz yaptım. Buz küpleri yaptım böyle şekil olsun. <laughs> Burada yerli muzlarımız var. Biraz fazla almışız ve bunlar. Üç tanesini önümüzdeki günlerde yeriz. Hadi dört olsun. Sonra ben bunu da dondururum. Şu dördünü de donduruyorum. Biraz yumuşak. Neyse bunlar tam yenme kıvamında, tam dondurulacak kıvamda. Aklınızda olsun, mesela böyle donduracağınız zaman ta- tazecikken dondurmayın. Hafif böyle şu, tam şu kıvamdayken dondurursanız daha tatlı, lezzetli oluyor. Böyle smoothie falan yaparsanız nefis oluyor. Mesela şu. Bu bozulmuş ama. Bunun şurasını atalım. Hani bildiğiniz bozulmuş yani, öyle sararma değil. Şu mesela bu kısmını yine alalım. Muzları da hemen hallettim. Şunları da koyayım tekrar. Bakın önceden dondurdum, biraz daha karaydı. Zaten bir tık böyle kararıyor dolaba koyduğunuz zaman. Ama ben donmuş muzu daha çok seviyorum. Bu yaptığım yulaf lapasına falan koyuyorum. Nefis oluyor. Arkadaşlar şu an o kadar güzel bir gün batımı var ki size çekmek istedim. Bakın. Bu nefis değil mi? Müthişko. Bakın. Hava bugün İzmir'de gerçekten çok güzel. O zaman hemen bir hikaye çekilsin. Kuşlar da çok güzel ya. Bayılıyorum gerçekten. Bakın şu taraf. Önceden şuradan batıyordu gün. Şimdi biraz daha kaydı. Tam gözükmüyor buradan. Şuraya ev yapılmadan önce, şu ev yapılmadan önce tam şuradan gün batımı ve palmiyeler gözüküyordu. Aşık olmuştum buranın manzarasına. Ama şimdi ev de güzel yani. Güzel koktu. Ne kokuyor böyle? Şey salatalık gibi.
Şey yapma, salata, salatalıktır.
Salatalık mı rendeledin?
Rendelemedim içine kesin. Koy
Bu arada ben videomu yayınlarken
Koy dolaba. Hayır ya, olmaz o kadar beş dakikadan bir şey koy.
ben videomu yayınladım. O sırada Batu da salata yapmaya başlamış. Neyin yerini arıyordun sen?
Rende. Rende bir de bro, bro, brokoli internete.
Rende şurada aşkım. Rende dediğin soyacak değil mi?
Hayır ya, rende rende rendelemek için.
Şu. Bunu soymayacak mısın? Tamam, soyacak var.
Soyuyorum işte. Onu soyamıyorum ben. Elimi kesiyorum onu. Ben...
Öğreteyim bak sana. Şöyle.
Tamam.
Koyacağın zaman şunu kenarına koy. Kabını vereyim mi? Normalde onun kabı var. Çıkarmıyorum işte ben onu öyle yapıyorum. Zaten böyle kaselerin içine oturuyor.
Yok havuç rendelenmez zaten.
Tavşan gibi hissettim kendimi böyle. Ne koyuyor mesela ilginç?
Turp sapı koymuş geçen gün.
<laughs> Yemeğe mi?
He, beğendiler ama.
<laughs> Ben de kereviz sapını smoothie yapacağım.
Kereviz sapı smoothie.
Evet, tadı çok çirkinmiş ama hani tadı için değil de o sağlık için yapacağım. Bakalım challenge. Ya bunun sapını koymuş muydum geçen sefer hatırlamıyorum. Şu an yaptım ama. <gasps> Üstüne nar gösterir misin? Tabii Ebru yıkıyor tabii.
Bu yıkamaz ki abi, beyaz nazik sıkmaz ki.
Aa! Ben onu çamaşır suyuna batırırım. Ghost Oxidation.
Bu nasıl bu kadar sıçradı ben hiç...
Bana sıçratmadın değil mi?
İnşallah.
Sıçratırsan. Şu yaylanın o kadar güzel yemekleri var ki, hazır yemekleri. Böyle hemen ısıtıyorsunuz ve renklendirici, koruyucu hiçbir şekilde bir şeyler içermiyor. Tamamen bildiğiniz yemek ve pilav. Özellikle makarnası falan çok güzel. Tavsiye ederim. Biz böyle denemek için hepsinden almıştık. Tam böyle iki kişilik yemek çıkıyor yani. Şimdi bu yine ısıtma kaplarından kullanıyorum. Gerçekten ihtiyacım olduğunu şimdi görmüşsünüzdür. Tava kirlenmeyecek. Şimdi direkt içerisinden alırız. Çok da şık duruyor. Bakın direkt bu şekilde de kaba koyarım. Dolaba yerleştiririm yani kapağını kapatıp. Bunun linkini bırakacağım. Mutlaka bakın. Özellikle gerçekten hani çeyizcileri geçtim. Yalnız evde yaşayan, yani bu videoyu izleyen kimse, kim varsa çok faydalı bir şey.
Yalnızlık. Yalnız evde yaşayan ve bu videoyu kaybedenler kulübü.
Bir de burada brokoli yapıyoruz. Rengin güzelliğine bakın ya. Burada da tam yarım saattir salata yapan artık salatayı...
Bir saniye. Bir saniye dur.
Ya çok güzel olduğuna eminim. Ben çok severim bu arada da. Ve çöpü her zaman buraya koyan bir eşim bey.
Dur.
Nasıl eşim bey diyeceğim sana. Evet. Hazır. Tuzu yok. Salatamız Batu'dan, Batu Bey'den. Bu da Batu'dan. Ellerine sağlık aşkım bugün. Gerçekten.
Tipim de batıdan.
Şu hazır yayladan. Şimdi yiyelim. Birazdan görüşürüz. Enerjim yine benim tam.
Nerede?
Bu saatlerde.
<laughs> Üstüm nar, altım kablo.
<laughs> Üstüne nar fışkırmış durumda.
Hem de beyaz tişörtüm. Şeyden almıştım bunu.
Çamaşırlar, çamaşırlar doldu.
Prada. Prada.
Prada.
Prada man.
Trendyol ben. <laughs>
Hayır ya, Prada man lütfen sen de yani.
Her zaman Prada'dan giyinir.
<laughs> Evet, kay.
Üstüne nar fışkırtır.
<laughs> Yemek yerken Prada, uyurken Versace pijamalarım.
O kadar.
Olamaz mı yani?
Olabilir. Dedim olabilir.
Ya olamaz mı?
Olabilir.
Olabilir. Hiçbir sebep yokken ve tam sırası gelmişken birbirimize bakmışız ve susmuşuzdur.
Gel. Gelmişken.
Bu şarkı dinleyince aklına kim geliyor?
Sen.
Aa, kalbim.
Ah! Vuruldum. Flash T V oyunculuğu. <laughs>
Bir dakika, burada düştü mü?
Troll. Bana geçti trollemen ya, şu ne? Bu benim, bizim değil. Elini kesiyor.
Aşkım bir saniye, ben hiçbir zaman trolleme falan o tip hareketlerde bulunmadım.
Üstüne bir bu eksik bence üstünde. Yanı yırtılmış.
Ne?
<laughs> Yanı yırtılmış.
Ne yanıyorsunuz?
<laughs> Yanı yırtılmış.
Elleme düşüyorum.
Giymemiş giydirmiş.
Sağlık kafasına cesaret yapar.
Giymemiş giydirmiş. Az önce kedilere şey atıyor, tamam mı? Et atıyoruz. Et atarken hani yüksekten olduğumuz için biraz kafalarına kafalarına attı, bir korkmadım değil yani, taş atıyor gibi.
Hayır kafa... Bak lütfen beni yanlış anlama, ben öyle bir şey değil.
Hayır öyle değil, onları besliyor da.
Ben, ben size, ben size benim benim beslediğim kedileri göstereyim bir saniye lütfen.
Onları besliyor. Aa, yavru bir tane geçti.
Ebru aşağıdalar. Gösteremiyorsun kameraya.
Neredesiniz? Görünmüyor orada.
Lütfen onları da ya.
<laughs> Şunu görmüş müydünüz? Burada bizim şey var, örümcek var değil mi şu an orada?
Benim... Var var orada bak Erman.
Batu da beslensin diye şuraya öl ölmüş sineği koymuş.
Sineği kendim öldürmedim. Sinek burada.
<laughs> Bunun açıklamasını niye yapıyorsun?
Burada, burada ölmüştü. Bak burada. Ya insanlar beni hayvan ben hay kedilere değer verdiğim kadar ki sineklere de sineklere de değer veriyorum.
Kıyamam sana. Ay burada örümcek besliyorsun zaten.
Ben yine hayvanlara çok değer veriyorum ben.
Öyle düşünmezler.
Ama yememiş. Neden yemedi acaba? Vejetaryen falan olabilir mi?
E bastı. Ay çıkacak şimdi oradan.
Seviyorum ben onu. Hayır bak öyle değil. Cici, cici. Gördün mü?
Bakayım. Ya! Üf, yeter artık ya. Gerçekten korkuyorum zaten, yeni yani arada çıkıyor, şurada dolaşıyor, şuralara çıkıyor arada.
Sende şey mi var? Anakrofobisi.
Evet.
Evet, o örümcek fobisi.
Örümcek fobisi mi?
Yep.
Şuna da bir saksı alacağım. Az önce Batu'yla birlikte bizim teras, teras demeyeyim de kapalı kış bahçemizde oturuyorduk. Hani bizim ofis gibi olan kısım. Oraları size çekince daha net göreceksiniz. Orada bütün gün artık biz orada vakit geçiriyoruz. Yani işimizi orada yapıyoruz. O yüzden orada aslında çok çekmiyorum. Ara ara çekiyorum size. <laughs> Şöyle söyleyeceğim, orada son işte işleri hallettik. Ben size bugün şu an şu çektiğim videonun görüntülerini işte aktardım falan. Onları da halledeyim dedim. Sonra çünkü yargıyı izlemeye vaktimiz kalmıyor. Yargıyı izleyelim diye. İki bölümdür izlemedik hala o yargıyı biz. Sakın e, spoiler falan vermeyin bu arada. Ondan sonra neyse izleyeceğiz onu. Batu içeriye gitti işte tatlı getireyim dedi. Tatlı getirdi ve yanında Türk kahvesi <laughs> yapmış. Şok oldum. Bana Türk kahvesi yapmış. Kendisine espresso yapmış. Bana Türk kahvesi yapmış. Daha tadına bakmadım. Size şu an ölümsüzleştirmek istedim. Çünkü Batu Türk kahvesi yapmayı normalde hani bilmez. Hani hep ben yaptığım için gitmiş bana ilk defa kahve yapmış. Tadını muhtemelen tadı <laughs> ön yargılı olmak istemiyorum ama muhtemelen kötüdür. Biraz çünkü köpüğü az olmuş ama içeceğim. Yanında tatlısını koymuş. Çok tatlı ya. Yiyeceğim. Kavanozlar Mudo'dan bu arada. Soranlar olmuştu. Çok seviyorum. Bunların linki eklerim. Bir de şu çay makinem. Çay da demlemiş bu arada, <laughs> koymuş. Bu kendi kendine damlamayla böyle demliyor. Çok seviyorum. Aynı zamanda kettle özelliği var. Yani bunların daha detaylı böyle ev turunda mı artık? Başka videomda da buna özel video mu çekerim bilmiyorum. Bundan çok memnunum kesinlikle. İlk defa bana yaptığı kahve. <laughs> Şaşırdım ve mutlu oldum. Teşekkür ederim aşkım tekrar.
Ne demek hayatım, sen daha iyilerine layıksın her zaman.
Yanına tatlı San Sebastian falan koymuş. Bu saatte tatlı yiyeceğiz.
Ben de videoları aktarıyorum. Şu an bu bugünkü çekimler. Öyle. Bu videoyu burada bitiriyoruz artık. Böyle kahvemle ve fincanımla. Bu fincanım da en sevdiğim fincanıma koymuş bu arada, nasıl da biliyor. Bir de üstümle de uyumlu. Ya yiyeceğim. Devamını bekleriz aşkım. Dur bakalım tadına.
Her zaman aşkım çayı da demledim.
Evet gördüm.
Ya bizde böyle.
Sıfır şeker, birazcık da içine az koymuşsun ama güzel. Yanında tatlıları da var. İçilir. Ben bu videoyu artık burada sonlandırayım. Vedalaşalım. Yarın zaten tekrar yine görüşeceğiz. Benimlesiniz. Bu aralık videolarına biliyorsunuz ki bir aksilik olmadığı sürece otuz birine kadar devam edeceğiz. Yılbaşında da yine vlog çek- çekeceğim tabii ki de, yine bir aksilik olmazsa. Beni şimdi ilk defa bu videoyu izlediyseniz umarım sevmişsinizdir. Lütfen abone olmayı unutmayın. Videolarımı kaçırmamak için de bildirimlerinizi mutlaka açın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Videomu beğenmeyi de unutmayın. Yorum da yapmayı unutmayın. Bütün yorumları okuyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yarın görüşürüz. Bay bay.
Eyes so bright, they look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there?